Şimdi İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin önünde porfir, mor mermerden lahitler var. Bunlar hakkında sizlere ilginç ve az bilinen bilgiler vermek istiyorum. Neredeyse herkesin bildiği bu lahitlerde yatan imparatorların Roma İmparatorluk Sarayı'ndaki mor mermerden odada veya mor kumaşlı odalarda doğdu. Yaşadığı dönemde mor kaftanlar giydikleri zaten biliniyor. Bu lahitler günümüzde Fatih Camisi var orada. Roma döneminde Havariyun Kilisesi, onun bir imparatorluk nekropolü vardı. Oradan çıkartılıp getirildiler. Bunun yanında 6. yüzyıl kaynağımız var. Marcellinus Comes bize ilginç bir bilgi veriyor. İmparator 1. Valentinianus'un diyor lahiti, bir porfir lahiti Roma İmparatorluk Sarayı civarına konuldu diyor. Demek ki Topkapı Sarayı ve Sultanahmet civarında da bir Roma İmparatorluk nekropolünün olduğunu biz buradan anlıyoruz. Bunlardan bir tanesi de Fatih Kıztaşı Markianus sütunu var. Oradan getirilmiş. Zaten son porfir lahite gömülen İmparator Markianus bu mor mermeri, porfir mermerini Mısır'da 6. yüzyıldan sonra çıkaramıyorlar. Mısır'da Nil Vadisi var. Mons Porphyriticus Dağı. Araplar Cebeli Dukan derler ona. Oradan çıkartılıyor bu porfir mermeri ve sizlere ilginç bir bilgi daha vereceğim. Bu porfir lahitler Topkapı Sarayı'nda çoğusu toprağın altından çıkartıldılar. Osmanlı herhalde bunları toplamış sarayında güzel malzeme olarak kullanmak için. Bir tanesi de bir ağacın köklerine sarılmış olarak çıkartılmış. Onun da bir fotoğrafını vereceğim burada. Görüşmek üzere.